Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne durumda ve seninle ilgili neler yaşıyor açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle. Tılsım Kralı, Değnek onlusu. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu kişinin bu genel karakteri olabilir ya da şu anda geçtiği süreç ile ilgili olabilmekle birlikte genel itibariyle nasıl bir enerji var biliyor musunuz bu kişide? Sanki birçok şeyi bir arada tutmaya çalışan, kendini, duygularını, düşüncelerini olmakla birlikte hayatta sorumluluklar olabilir başka. Bunları böyle bir, bir araya getirmeye çalışan ama toparlamakta zorlanan bir enerjisi var gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani burada bir kısmını örnek veriyorum. İş hayatı ile ilgili bir sıkıntı olabilir, bir stres, hani bir şekilde kendini düzeltmeye ve korumaya çalıştığı bir durum olabilir. Yük, birilerine bakmak zorunda olabilir, yükümlülüğü olabilir, sorumlulukları olabilir, işsizdir, iş arıyor olabilir. Böyle bir enerjisi var sanki bunları to- tutmakta, toparlamaya çalışan. Ya da genel itibariyle bu kişinin karakteri bu, bu, bu şekilde olabilir. Yani özellikle e, yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Kendini baskı, yük, stres altında hisseden, içine atan, mesela örnek veriyorum, işte atıyorum duygularım var içine atan, ee, bir şeyler mi söylemek istiyor, bunu içine atan, hep kontrol altında tutan gibi gibi bir enerjisi olabilir. Ama tabii ki biz diğer kartlarımıza da bir bakalım, daha iyi anlayacağız. Evet ya. Bakın irade, Mars kartı. Bir mücadelesi var bu kişinin. Ya duyguları çok fazlasıyla, genelinden bahsediyorum öncelikle. Sizinle ilgili duyguları çok fazla. Fakat bunları iradeyle bir şekilde belki pişmanlıkları, belki vicdan azabı <clears throat> yapmak istedikleri, affedersiniz.
Bunları kendi içinde bir şekilde iradeyle tutuyor olabilir. Küçük bir kısımda arkadaşlar gerçekten hayatında gerçekten bir irade savaşı verdiği, zorlandığı bir takım sorumluluklar, bir takım yükümlülükler ve dolayısıyla buradaki enerjisinde size yansıdığı bir süreçten de geçiyor olabilir arkadaşlar. Evet, sanki bir şeyleri kendi içerisinde arkadaşlar yaratmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Kendini bir durumdan ayağa kaldırmaya, güçlendirmeye çalışıyor olabilir. Özellikle ayrılıktan geçiyorsanız bu ayrılık durumu bu kişiye gerçekten çok fazlasıyla etki etmiş olabilir. Ve bu durumla ilgili kendini irade gücüyle iyileştirmeye çalıştığı ve kendi içinde bir savaş verdiği bir durumdan geçiyor olabilir. Ama dediğim gibi küçük bir kısmının da gerçekten hayatında işte sorumluluklar, ortaya çıkarmaya çalıştığı yükümlülükler vesaire bir şeyler olabilir demiştim hatırlarsanız. Yine buradaki zorlanma durumunu da ister istemez size yansıtıyor olabilir arkadaşlar. Gerçekten bakın ciddi ve sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilir. Hayatını tırnak içerisinde bir ciddiyete oturtmak, sorumluluklarını yerine getirmek, bunlarla ilgili bir süreci olabilir. Özellikle ayrılık sürecinden geçiyorsanız arkadaşlar kendini gerçek anlamda hayatına oturaklı bir yol çizebilmekle ilgili iradesinin zorlandığı bir süreçten geçiyor olmakla birlikte geneli itibariyle ise arkadaşlar bakın bu kişi sanki ikinizin arasındaki bir şeylerin bozulduğu ya başlamadan bittiği ya da bittiği bir enerjiden geçiyor olabilirsiniz ve burada sanki elinde var olan bir şeyi kaybetmiş olmanın durumunu toparlamaya çalıştığı bir süreçten geçiyor olabilir. Başlamamış olsa bile. Ya o dün benim yanımdaydı, buradaydı ama şimdi yok. Ama şimdi benimle ilgilenmiyor. Kiminiz belki de atıyorum bir boşanmadan geçiyorsunuz, örnek veriyorum. Böyle bir enerjide arkadaşlar.
Sanki bir kule anını toparlamak istiyor sizinle arkadaşlar. Yine bakın tekrar diyorum, o küçük kısmı, hayatımda sıkıntılı bir süreç var. Ama onu halledeyim, sana geleceğim. Ama biraz bekle, biraz yavaş ilerleyeceğim. Tabii ki enerjisini olabilmekle birlikte. Geneli dediğim ya az önce, birçoğunuz başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişki olabilirsiniz. Ve bu dağılmışlığı bir şekilde aslında yine sağlam bir temele doğru oturtmak, aranızın düzelmesini istediği bir enerji de olabilir. Ama yine yavaş ve temkinli bir durumla arkadaşlar. Bir gün seninle tekrar barışmak istiyorum. Bunu istiyorum. Örnek veriyorum arkadaşlar. Ya da bu fırsatın kaçmış olmasını istemiyorum. Bu durum benim hiç hoşuma gitmiyor. Bu kule anını bir şekilde tekrardan düzeltmek ve inşa etmek istiyorum. Ama tabii ki acele etmeden. Temkinli bir enerjiyle. Bakın bir değişikliğe, devrimsel bir değişikliğe gitmek istiyor bu kişi sizinle. Aslında içinde çok büyük bir heyecan var. Ve baktığınız zaman arkadaşlar, sizinle ilgili planlar, gelecekle ilgili evet planlar, bir değişiklik, pozitif anlamda bir değişikliğe gitmekle ilgili, nasıl söyleyeyim buna, düşünceler mi dersiniz, beklentiler, hayaller, planlar mı dersiniz, ne dersiniz? Bunu sanki yapmak istiyor ama sanki bu şu anda bir retroya uğramış arkadaşlar. Devrimsel nitelikte yapmak istediği şeyler. Ya hayatındaki sıkıntılar yüzünden ya da birden hop ayrılmışsınız ya da şansını kaybettiği gerçeğiyle yüzleşmiş. Ve bu retroyu geri çevirebilmek istiyor bu kişi. Anlatabildim mi? Pozitif anlamda değişiklikler yapabilmek istiyor. Sanki aranızdaki durumla ilgili arkadaşlar. Yani şöyle olabilir ilişkiniz kiminiz için de. Böyle bir başlamışsınızdır, bir yola girmişsinizdir ya da tam böyle sanki ona ramak kalmıştır. Birden bir şey olmuştur ve şu anda bu duruma gelmişsinizdir bakın. Ve bunu toparlamak istiyor aslında bu kişi. Evet bakın vizyon kelimesiyle birlikte arkadaşlar diyor ki ben bu ilişki, benim bu ilişkiyle ilgili, burada da öngörü kelimesi var. Benim bu ilişkiyle ilgili geleceğe yönelik planlarım var diyor, tamam mı? Nedir işte az önce dediğim gibi kule anını ortadan kaldırmakla ilgili. Ben bunu yapmak istiyorum. Ben bu durumun atıyorum böyle yarım kalmasını aslında istemiyorum dediği bir enerjiye sahip arkadaşlar. Gelecekle ilgili hayallerim var, planlarım var gibi düşünebilirsiniz. Burada yarın öbür gün kontrolü ele alarak bu ilişkiyle ilgili sorumluluğunu ilham dolu bir şekilde o cesareti, o enerjiyi de bularak gelmek ve bu tırnak içerisinde retroyu geri çevirmek istiyor olabilir arkadaşlar.
Aranızdaki enerjinin tırnak içerisinde yine iyi bir frekansta olmasını istiyor. Bakın kule, iyi frekans, iyi titreşimler. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sanki bu varmış ya da tam olacak gibiymiş, hop buna dönüşmüş gibi. Bununla beraber. O yüzden bütün bunları aslında geri çevirebilmek istiyor. Ha dediğim gibi küçük bir kısmının aranız tam böyle güzeldir, olacak gibidir vesaire, birbirinizden etkileniyorsunuzdur. Ama hayatında bir sıkıntı olmuştur bu kişinin. Diyordur ki önce orayı bir halletmem lazım. Ama bak sana döneceğim. Anlatabildim mi arkadaşlar? Böyle bir enerjisi var sanki. Birlikte olabilmenizle ilgili şu an için bir çözümlemeden geçiyor bu kişi arkadaşlar. Ne yapılabilir? Ne edilebilir? Gerçekten atıyorum, örnek veriyorum, çok küçük bir kısmı hayatında o sıkıntılı süreçten geçiyorsa öncelikle tabii ki oradan ayağa kalkmak için de yine hayatında bir takım bir tekrardan yaratmak ve bunu bir kutlama enerjisine çevirmekle ilgili yine bir takım çözümlemelerden geçiyor olabilir. Örnek veriyorum, iflas etmiştir. E onu nasıl önce düzeltebilirim de sonra hani öncelikle hedefi olabilir. Ama dediğim gibi genel itibariyle hayır, dışsal bir sıkıntısı yoktur. İkinizin arasındaki tamamen durumdan kaynaklanıyordur bir ayrılık vesaire. Şimdi bunu tekrar düzeltebilmekle ilgili bir takım çözümlemeler içerisinde hareket ediyor gibi gözüküyor bu kişi sevgili arkadaşlar. Evet, sanki böyle bir hazırlık aşaması diyebilirsiniz arkadaşlar buna. Sanki kaynakları verimli hale getirmeyle ilgili. Ee, işte bu ilişki nasıl verimli hale getirilebilir? Ya da işte para kaybı yaşadıysa öncelikle bunu nasıl düzeltebilirim? Bütün bu tırnak içerisinde kaynaklarını ve olasılıklarını arttırabilmekle ilgili bir düşünme ve bir çözümleme yapmaya çalışmakta. Çünkü bunun neticesinde aslında yeni bir başlangıcı e, gözetlemekte olan bir hali var gibi arkadaşlar. Durum budur. Bunu kabul ediyorum. Peki bundan sonrasında ne yapmalı? Bakın. Buna, bu durum buysa eğer ortada aramızdaki, buna nasıl bir çözüm bulunmalı? Ya da ikimizi etkileyen. Yağmur var. Bakın bir yağmur enerjisi var. Belli ki işte zorluğu. Burada da kule vardı. Bu durumla ilgili kaynaklar nedir? Nasıl çoğaltılabilir? Neler yapılabilir? Tabii ki bu bir metafor. Bunun araştırması içerisinde gözüküyor aklınızdaki kişi arkadaşlar.
Ve bu ilişkiyi istiyor ama arkadaşlar bakın. Kupa ikilisine Büyük Arkana İmparatoriçe. Bu kişi size karşı, unutmayın bizim açılımıza göre çok derin anlamda bir ruh eşi bağlantısı hissediyor gibi gözüküyor. Ve bakın yine kaynaklar dedim az önce. Bunlar nasıl kullanılabilir, nasıl verimli hale getirilebilir? Büyümek, gelişmek, ilerlemek anlamında bu kişi sizinle böyle bir enerjiye geçmek istiyor gibi. Yayılmak, atıyorum sadece bakışma olarak kalmasın. Küs olarak devam etmeyelim. Bunu istiyor aslında bu kişi. Bakar mısınız? Kırgınlıklarımı motivasyona çeviriyorum. Şimdi bu her anlamda kırgınlık işte arkadaşlar. Aranız mı bozuk? Bunun yaratmış olduğu ayrılığın yaratmış olduğu etkiler. Sizi üzmüş olmak. Bütün bunları bir pozitif enerjiye çevirmek istiyor sizinle. Hayır, sizin dışınızda ikinizi etkileyen zorlukları mı var? Onları da pozitif bir enerjiye çevirmek ve gün sonunda sizinle birlikte olmak ve gelişmek ve büyümek istiyor sanki. Yani bu tırnak içerisinde yıkım durumunu geri çevirmek istiyor arkadaşlar. Ve bundan güçlü bir şekilde ilişkinize yansıyacak şekilde çıkmak ve ilerlemek istiyor sanki. Burada baktığınız zaman arkadaşlar şu an için evet bir ayrılık süreci ya da işte kavuşamama evet süreci yaşıyor olabilirsiniz. Bu kişi bunları halledene kadar ya da işte bir iyileşme süreci birbirinize tanıdığınız süreçte evet e, sizden bir şekilde uzak duruyor olabilir. Aranıza gerçekten kırgınlıklar evet girmiş olabilir. Ama bakın bunu yenilenmiş ve tazelenmiş bir enerjiyle birlikte az önce dediğim gibi başka bir pozitif anlamda bir şeye aslında çevirebilmek istiyor bu kişi sevgili arkadaşlar. Buna tarafsız bir gözle bakmak istiyor olabilir. Şu an için birbirinize arkanız dönük olabilirsiniz. Birbirinize alakasız davranıyor olabilirsiniz. Birbirinize ilgi göstermiyor olabilirsiniz. Bu kişi buz gibi soğuk vesaire davranıyor olabilir. Çünkü işte bu aslında o yaşadığınız retrodan kaynaklanıyor arkadaşlar. Aslında bu kişinin istediği iki ruhun birlikte olabilmesi. Anlatabildim mi? Şunları şunlara çevirmek. Şununla beraber. Ay, koskoca yer varken nasıl çarpıyorum oraya?
Hı, Kılıç Şövalyesi, Kupa Sekizlisi. Şu anda sizden uzakta, başka yerlerde, başka şeylerle ilgili mantık çerçevesinde bir takım konuşmalar ve hareket süreci içerisinde olabilir. Kiminizin arasında burada aynı zamanda şeyi de görüyor olabiliriz. Birbirinizin arasına giren kırgınlıklar, <clears throat> belki de söylenmiş sert sözler ve bunlar eşliğinde şu anda evet uzakta duran bir durum içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ya da kimileri iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili de gerçekten bu süre zarfında da aranızdaki bu durumlar yaşanırken iş görüşmeleri yapmak, işte farklı bir yerlere gitmek, bir seyahat, böyle bir durum içerisinde de olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden kartlarımıza bakalım. Hmm. Bu kişi evet şu an için sizden uzak ama yaptığı hatalardan ders aldığı bir süreçten geçiyor arkadaşlar. İşte belki de söylediği sert sözler. Unutmayın, şiddete varmadığı sürece tartışmalar normaldir. Ama sözel ya da fiziksel şiddet oldu mu orası normal değildir. Kimse kusura bakmasın. Şimdi buraya geri dönecek olursak. Ama hani olur, çiftler birbirine bir şeyler söyleyebilirler. Ya da bu diyaloğa dökülmese bile alınganlıklar, kırılganlıklar olabilir. Ya da işte belki de o hayatındaki o küçük sıkıntılı süreçle ilgili gerçekten ders aldığı bir süreçten geçiyor olabilir. Bu kişi şu anda evet sizden uzakta ama bir şekilde hayatıyla ilgili de bir sınavdan geçtiği bir süreç içerisinde olduğunu, hatalarıyla yüzleştiği ve bunlara belki de çözümler aradığı bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, sanki böyle bir büyüme, sanki bunların farkına varma, sanki ilişkiler konusunda daha böyle bir olgunlaşma ve bakar mısın sanki taş kaya gibi şeyin içinden yapraklar çıkıyor, tohum. Görüyor musunuz? Elin ortasından. Aa, çok enteresan. Arkadaşlar, bu kişi böyle bir enerjiden geçiyor. Sanki içinden başka bir filiz çıkıyor. Büyümeye doğru, olgunlaşmaya doğru gidiyor. Yenilenmeye. Evet, hatalarımdan ders çıkardım. Böyle yapmamam gerekiyordu, farkındayım. Dediği bir sanki süreçten geçiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ve şöyle baktığınız zaman belki de bu kişinin derslerini çıkarması hayatla ilgili, belki de ilişkinizin ilahi güçler tarafından aslında korunuyor olduğunun işareti de olabilir arkadaşlar.
Hani bu kişinin aklını başına toparlıyor olması, en azından bu yolda ilerliyor olması. Ya da böyle olması gerekiyordu. Belki de hani dersini alabilmesi için, sağlıklı bir ilişki yaşayabilmeniz için. Belki atıyorum üç üç aydır bekliyorsunuz. Belki üç ay önce başlasaydı ya da belki de hayırlısı olmayacaktı. Belki bu süreç daha hayırlı sizin için. Böyle bir enerji var sanki arkadaşlar. Bakın zamanla iyileşmek istiyor bu kişi. Tılsım kraliçesi. Onun içi açısından işte dengesizlikler, küslükler, kırılganlıklar ya da eğit-, para hayatıyla ilgili işte sıkıntı, hayatında ne tarz sıkıntı varsa bütün bunları iyileştirebildiği bir toprak enerjisiyle birlikte ayaklarını yere sağlam bastığı bir enerjide olmak istiyor arkadaşlar. Evet, bakın e, bu ilişkiyle ilgili ya da bu ilişkide etkileyecek şekilde potansiyelini korkmadan sağlıklı bir şekilde ortaya koyduğu ve dediğim gibi doğrudan ya da dolaylı olarak bir şekilde bu ilişki üzerinde iyileştirici bir etkiyi ortaya koyabildiği bir enerjide olmak istiyor. Şu anda ayrılık mı yaşıyorsunuz? Ya da bir türlü başlatamıyor mu ilişkiyi? Kendine olan işte belki de işte cesaretini ya da bir iyileşme sürecinden geçiyorsunuz. Önce onu tamamladığı bir süreç ama bütün bunlarla birlikte gün sonunda iyileşebildiğiniz bir enerjiye geçmek istiyor. Hayır, böyle değil. Bu kişinin hayatında sıkıntılar var. Daha bizim aramızda öyle bir şey yok diyorsanız da yine oraları önce bir toparlamak ve iyileştirebilmek, daha sonrasında bununla birlikte sizinle ilerlemek istiyor sanki arkadaşlar. Evet, bakın sonuç itibariyle aslında bakın aranızda güzel duyguların paylaşıldığı, iyileşebildiğiniz, bir neşe içerisinde olabildiğiniz, mutlu olabildiğiniz bir enerjide sizinle olmak istiyor arkadaşlar. Aa, görüyor musunuz? Seni seviyorum kartı. Tabii ki bu, söylerim, tarota bakarken de olabildiğince gerçekçi olmak lazım arkadaşlar. Şimdi üç gündür tanışıyorsanız bu sizden çok yoğun hoşlandığı anlamına da geliyor olabilir. Ama evet, az çok öyle ya da böyle bir, bir şeyimiz var diyorsanız, bir tanışıklığımız, evet bu gerçek anlamda e, se- sevme anlamında da karşımıza çıkıyor olabilir ama her halükarda gerçek, samimi duyguların olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu duyguların paylaşıldığı ve bir neşe içerisinde olduğunuz ve kendisini de belki de iyileştirdiği ya da korkmadan potansiyelini ortaya koyabildiği, karşınıza çıkabildiği bir enerjiyle aslında duyguların paylaşıldığı bir mutluluk içerisinde sanki sizinle olmak istiyor bu kişi. Bu kişinin size söylemek istediği duyguları var arkadaşlar.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.